Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bugün sayfa 73'ten başlayarak 83'e kadar anket, anket sorusu, araştırma sorusu ve daha sonra aritmetik ortalamaya doğru etkinlikler yapacağız. Evet, araştırma sorularına uygun anket soruları hazırlamak veri toplama sürecinin önemli bir parçasıdır. Anket sorularının açılır ve açık ve anlaşılır olması katılımcıların soruları kolayca anlamasına sebep olur diyerekten devam ediyor. Bunlar zaten sınıfta işleyeceğiz ve etkinlik birimiz var. Bireylerin sağlıklı yaşamı destekleyen spor yapma, dengeli beslenme alışkanlıklarını hangi sıklıkta olduğunu araştırmamız istenmektedir. Aşağıdaki anket formunda verilen sorulara uygun araştırma soruları yazınız. Daha sonra formu belirlediğiniz katılımcılara uygulayınız. Verileri grup çalışması yaparak işbirliği içerisinde toplayın diye söylemiş. Şimdi sevgili öğrencilerim, spor yapma, dengeli beslenme alışkanlıklarını hangi sıklıkla yaptığını öğrenmek istiyorsak nasıl soru sorarız? Şöyle soru sorabiliriz. Birlikte yazalım. Sağlıklı yaşam için, evet, neydi istedikleri şeyler? Spor yapma. Daha sonra ne vardı? Dengeli beslenme. Spor yapma. Evet, dengeli beslenme ve benzeri alışkanlıkları ne sıklıkla yapıyorsunuz? Mesela böyle sorabiliriz. Ne sıklıkla yapıyorsunuz? Bu soruyu sevgili öğrencilerim, araştırma sorusunu işte dengeli beslenme ve spor yapma gibi alışkanlıklarınızı günde ne kadar yapıyorsunuz? Haftada kaç saat yapıyorsunuz gibi ne yapabilirsiniz? Ayrıntılar yapabilirsiniz. Bunu işte adı, soyadı, yaşı, cinsiyeti, bunu sınıfınızdaki arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Daha sonra verileri toplayabilirsiniz. İşte bir haftada en az 30 dakika yürüyüş yaptığınız gün sayısı kaçtır? Örneğin 4. Bir haftada ev yapımı yemek tükettiğiniz gün sayısı kaçtır? Mesela 3. Spor yaptığınız gün sayısı diyelim ki 5. Bir haftada günlük en az 2 litre su tükettiğiniz gün mesela ne olur? Her gün tüketiyorsunuzdur mesela 6 yazarsınız veya az tüketiyorsanız mesela 2 yazarsınız. Bir haftada en az 8 saat uyuduğunuz gün sayısı kaçtır? Her gün uyuyoruz mesela 7. Bir haftada düzenli olarak kahvaltı yaptığınız gün sayısı, her gün yapmalıyız değil mi? Evet, bunu yani 5 de yapabilirsiniz hafta içi falan. Bir haftada zararlı yiyecekler tüketmediğiniz gün sayısı, evet, tüketmediğimiz gün sayısı mesela 2 gibi 3 gibi, bunu da az olarak yapıp bunları puanlayabilirsiniz. Şimdi buraya dikkat edelim. Anket sorusu hazırlama. Evet, etkinlik 2. Dijital hizmetler, yani Türkiye Gov.tr E-Devlet'ten bahsediyor. E-Devlet'in devletin vatandaşlara sunduğu dijital hizmetlerin merkezi bir platformda toplandığı bir sistem. Evet, bunu biliyoruz. Vatandaşlar kamusal işlerini görürler internette. Bunları zaten biliyoruz. Okursunuz. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Dijital ortamda kişisel verilerin gizlilik ihlalleri ve olası sonuçlarını yazıp arkadaşlarınızla tartışın diye söylemiş. Evet, neler yazabiliriz sevgili öğrencilerim veriler için? Mesela E-Devlet şifresi için Dikkat etmezsek mesela gizlilik ihlalleri sonucunda veya bir şifremiz ele geçirilirse ne gibi sonuçlar olur diye soruyor. Mesela öncelikle virüs bulaşabilir. Bu önemli. Virüs bulaşır veya bulaşabilir dersiniz. Sonra ne olabilir? Mesela bilgiler çalınabilir. Değil mi? Bilgilerimiz çalınabilir. Başka dolandırıcılık olur. Evet, dolandırıcılık olur. Bilgiler daha sonra zorbalık yapabilirler sizlere. Dijital zorbalık değil mi? Dijital zorbalık diyebilirsiniz. Dijital zorbalık yapılabilir. Başka neler yapılabilir? Mesela tehdit edebilirler değil mi? Şantaj yaparlar, para vermezseniz şöyle yaparız böyle yaparız şeklinde şantaj olabilir. Veya şiddete maruz kalabilirsiniz değil mi? Şiddete maruz kalınabilir. Maruz, evet, kalınabilir. Bireylerin e-devlet platformunda işlem yaparken kişisel verilerini korunma konusundaki farkındalık düzeyi nedir? Araştırma sorusuna cevapları, anket soruları oluşturacakmışız. Mesela ne diyebiliriz? Kişisel verilerimizi korumak için mesela şifrelerden bahsederiz değil mi? E-devlet şifresi şöyle yapalım. E-devlet. Evet. E-devlet şifresi seçerken güçlü şifre nasıl oluşturulur? Mesela biliyorlar mı? Bunu mesela ne yaparız? Sorarız. Daha sonra mesela ikili kimlik doğrulama var değil mi? SMS'iniz, Gmail'iniz giriyorsunuz, mailinizi giriyorsunuz. Mesela ikili doğrulama kullanıyor musunuz? İkili doğrulama kullanıyor musunuz diyebilirsiniz değil mi? İkili doğrulama kullanıyor musunuz diyebilirsiniz. Başka ne diye sorabilirsiniz? Mesela şifrenizi paylaşmak değil mi? En önemli şey. Şifrenizi paylaşıyor musunuz? Paylaşıyor musunuz? Mesela bu şekilde sorular sorabilirsiniz. Oluşturduğunuz anket sorularını çevrenizdeki bireylere uygulayıp topladığınız verileri alana kaydedin. Mesela şimdi cevaplarını yazalım. Bunların bizden cevaplarını istiyor. Nasıl yazabiliriz? Mesela E-Devlet şifresi seçerken güçlü şifre nasıl oluşturulur demiş. Mesela nasıl oluşturulur? Büyük harf. Evet. Büyük harfle başlama. Mesela sıralı rakam kullanmama. Mesela ne yapıyoruz? Mesela adınız Ahmet. Ahmet 1 2 3 yapmıyorsunuz. Sıralı rakam kullanmıyorsunuz. Değil mi? Başka neler yapıyorsunuz güçlü şifre kullanırken? Mesela telefon numaramızı girmiyoruz değil mi? Mesela çoğu telefon numarası yazmamak. Değil mi? Kendi adımızı kullanmamak gibi bunları çoğaltabilirsiniz. İkincisinde ikili doğrulama, evet kullanıyoruz. Ne yapıyoruz mesela? Telefon ve mail onayı. Değil mi? Girdiğiniz zaman telefonunuza siz misiniz diye uyarı gelsin veya mailinize uyarı gelsin değil mi? Bunu kullanıyoruz. Şifrenizi paylaşıyor musunuz? Hayır. Kimseyle ne yapmıyoruz? Paylaşmıyoruz. Evet, kimseyle paylaşmıyoruz. Evet, bu şekilde. Anket sorusu hazırlama. Şimdi örnekler gelecek. Belirlediğiniz bir konuyla ilgili araştırma sorusu ve araştırma sorusuna uygun anket soruları, daha sonra bunları verileri toplayın, işbirliğiyle yönetin diye söylüyor. Nasıl yöneteceğiz sevgili öğrenciler? Sınıfımızda tabii ki de bunu yapacağız. Şimdi önce bir problem belirleyelim. Araştırma sorusu ne oldu? Ne olsun? Mesela kitap okuma alışkanlığı ile ilgili soru soralım. Kitap okuma alışkanlığını artırmak için ne yapıyoruz? Kitap okuma alışkanlığını artırmak için ne yapıyorsunuz? Bizim araştırma sorumuz bu. Yani kişilerin kitap okuma alışkanlıklarını artırmak için neler yapabiliriz? Şimdi araştırma soruları oluşturalım. Öncelikle hangi tür kitapları seviyorsunuz? Hangi tür kitapları seviyorsunuz? Seviyorsunuz. Daha sonra mesela kitap okumak için günde kaç dakika vakit ayırıyorsunuz? Veya günde, daha kolay yazalım. Günde kaç dakika kitap okuyorsunuz? Evet, bunu sorabiliriz. Başka ne sorabiliriz? Evinizde mesela kütüphaneniz var mı? Veya kitaplığınız var mı? Veya odanız var mı? Kitap okumak için odanız var mı? Yani sessiz bir ortam, kitap okumayı teşvik edecek ortam var mı? İşte ailenizle birlikte okuyor musunuz? Ailenizle birlikte okuyor musunuz diye ne yapabilirsiniz? Bu soruları böyle çoğaltabilirsiniz sevgili öğrenciler. Devam edelim şimdi. Verileri görselleştirme ve özetleme. Şimdi dikkat edelim. Toplu ulaşım bir şehir halkının ulaşım ihtiyaçları. Evet, burada bilgi vermiş. Bu önemli değil. Toplu ulaşımı tercih eden bir öğrenci grubu durağa her saat başı gelen bir otobüsün aldığı yolcu sayısını araştırmış ve elde ettiği verileri yazmış. Evet. Bakın saat 8'de 34 kişi, saat 9'da 30 kişi, saat 10'da bu şekilde veriler çok güzel yapmış. Aşağıda sütun grafiğinde de bunları göstermiş. Bakalım şimdi. Evet. Saat 7.30'da 9.30 arası. Şimdi bakıyorum. Bakın 7.30'da 9.30 arası, yani ikili göstermiş. 34 ile 30'u toplamış. Bakın ne yapmış? Şurası şöyle 64 yapmış. Daha sonra 9.30 ile 11.30 arasını almış. Bakın 22 20 ne yapmış? Bakın şöyle gelmiş. 42 yapmış. Yani yukarıda burada 1 saatlik seferleri gösteriyor. Ama aşağıya gelmiş burada grafikte ne yapmış? 2 saatlik seferler. Burada da 2 saatlik seferler göstermiş. Burada ikişer saatlik seferleri göstermiş. Çok güzel. Bununla ilgili tablodaki veriler sütun grafiğinde doğru gösterilmiş midir? Tabii ki de hayır, değil mi? Hayır. Neden?
Çünkü veriler her saat için, tabloda ise 2 saat için veya 2 sefer için diyebilirsiniz. Bu çok önemli değil. 2 sefer için verilmiş. Yani veriler ne yapmıyor sevgili öğrencilerim? Parantez içinde yazıyorum. Veriler tabloyla uyuşmuyor sevgili öğrenciler. Verilen sütun grafiğine bakılarak otobüsün durağa geliş saatlerinde tek seferde alınan yolcu sayısı bulunabilir mi? Tabii ki de bulunamaz. Hayır. Bulunamaz. Çünkü tablo 2 saatlik verileri gösteriyor. Yani bu şekilde ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. C'ye geldiğimizde verilen sütun grafiğine bakarak bu duraktan kaç kez aynı sayıda yolcu alındığı bulunabilir mi? Hayır. Bunu zaten buna dair bir veri yok. Hayır, bulunamaz. Hayır. Çünkü buna dair bir veri yok. Yani burada sadece seferler ve yolcu sayıları var. Böyle bir bilgi yok. Ç. Tablodaki yolcu sayılarına ait veriler yukarıdaki soruların cevabını bulabileceğimiz farklı bir gösterimle özetlenebilir mi? Fikirlerinizi paylaşın. Tabii ki özetlenebilir. Tabii ki özetlenebilir. Yani her sefer için veya her saat için ne yapmak lazım? Ayrı ayrı yolcu sayısını göstermemiz lazım veya gerekir diye söyleyebilirsiniz. Veya gösterilebilir. Lazım demeyelim de yani gösterilebilir diyelim. Evet, gösterilebilir. 77 tamamlıyorum. 78'e geliyorum. Şimdi bir oteldeki odaların numaralandırılması hem misafirleri kolayca yön bulması hem de otel yönetiminin düzenli korunması açısından önemliymiş. Bunlarla bilgi veriyor. Yani şunu gösteriyor. 3. kat 5 numara. 3. kat 6 numara. Bunları anlatıyor zaten, okuyacaksınız. Şimdi buna göre bir bilgilendirme yapılmış. Bilgilendirme baktım bakın. 1. kat 1, 1. kat 2, 1. kat 3 nolu oda. Yani bunlar doluymuş. Mesela 1. kat 4, 2. kat 2 nolu. Bunlar dolular. Bakın 1. kat 1 nolu oda 11. 1. kat 2 nolu oda yani 12 numara. 1. kat 3 nolu oda. Bu şekilde burada ne yapmış sevgili öğrencilerim? Ayşe Hanım odaları ikinci kattaki 2 numara, ikinci kattaki 4 numara yani 22, 24, 27, 32, 33, 35, 36. Mesela 4. katta hepsi boşmuş. 53 ve 55 nolu odalar doluymuş mesela. Böyle göstermiş. 79'da da diyor ki Ayşe Hanım bu gösterimi neden tercih etmiştir? Neden tercih etmiştir? Tek tek yazmaktansa yani amacı şu: bilgileri daha kolay ve daha düzenli elde etmek istemiş. O zaman şöyle yazalım. Evet. Bilgileri daha düzenli yapmak ve Kolay ulaşılması için yapmıştır. Otel müdürü Fatih Bey. Bakın bu da dolu oda sayısı. Bakın kaç oda? Yani odaların numarası değil. Mesela ikinci kat 4 numara değil. Yani birinci katta 4 tane dolu oda. İkinci katta 3 tane. Bakın dikkat edelim, oda dolu diye yapmış. Sizce Ayşe Hanım ve Fatih Bey'in gösterimi arasında ne tür farklılıklar var? Çok farklılık var değil mi? Mesela Fatih Bey ne yapmış? Fatih Bey sadece kaç dolu oda var onu göstermiş. Göstermiş. Evet, Ayşe Hanım ne yapıyor? Fatih Bey'in B'si büyük. Ayşe Hanım her katta ayrıntılı dolu odaları göstermiş. Yani ayrıntılı şekilde cümle şu oldu. Dolu odaları göstermiş. Yani Ayşe Hanım ki ayrıntılı bir tablo. Fatih Bey toplu bir bilgilendirme yapmış. Siz de oteldeki boş odaların numaralarını tespit ediniz. Evet. Daha sonra Ayşe Hanım'ın tercih ettiği gösterimi kullanarak. Evet, yaprak yöntemiyle ne yapacakmış sevgili öğrencilerim? O zaman şöyle biz de çizelim aynı şekilde. Kat yapalım. Şöyle çizelim. Bu sefer bizler de boş odaları. Boş oda sıra no'su yapalım şöyle. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane. Bir tane de şöyle yaptık mı? 5 tane olsun. Şöyle odaları karışmasın, ben çizmiş olayım. Gösterelim. Şimdi yukarıda doluları göstermiş. Sizlerin önünüzde var. Ben hızlıca yapayım. Uzamasın, yazayım. Yukarıdan kontrol edelim. 5. Ben şu an boş olanları yazıyorum. Bakın dikkat edin. Ben boş odaları yazıyorum. 5. Birinci kattaki 5, 6, 7, 8 ve 9 boş. Bu nereden bakın? Şöyle baktığımızda bakın. Birinci katta 1, 2, 3, 4 dolu. Arkasında ne kaldı bakın? Boş olanlarda 5, 6, 7, 8 ve 9. Bunlar da ne oluyor sevgili öğrencilerim? Boş oluyor. Her seferinde bakmamak için siz de buradan kontrol edersiniz. Evet, 2 numaralı odaya geldiğimde de burada da 1 boş, 2 boş, 3 yok, 2 yok. 1, 3 var, 5 var, 6 var, 8 var, 9 var. 3'te 1 var, 4 var, 8 var. 4'te 1, hepsi zaten boş. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 var. 5'te de 1 var, 2 var, 4 var, 6 var, 7 var, 8 var, 9 var. Evet, yukarıdaki doluları çıkardığımıza bakın. Görüyorsunuz. 4'te zaten hepsi boş. 3 ve 5 hariç diğerlerinin hepsi boş. Bakın mesela 5'te. Buna göre kontrol edersiniz. Bakın. Aradan bakın 3'ü ve 5'i çıkardım. Diğerlerinin hepsi boş. Yani çok kolay. Tek tek her seferinde tabloya bakmaya gerek yok. Evet, burada yine aynı kök yaprak gösterimi var. Bakın. 3. kat 5, 2. kat 0 gibi düşünün. Veriler küçükten büyüğe doğru sıralanabilir. Bakın En büyük 35, sonra ne geliyor mesela arkasından 34 geliyor. Yapılabilir. Küçükten büyüğe 12, 15, 18 diye veya tam tersi yapılabilir. Veya kök bakın 1, 2, 1, 5 şeklinde bakın. 1, 2, 1, 5. Evet, yapraklar böyle dağılabilir. Bunu zaten derslerimizde işliyoruz. Burada bakın ne yapmış göstermiş. 1, birler basamağa bakın. 1, 2 ne oluyor? 12, 1, 5, 15. 1, 8 mesela 18. İşte 20, 20, 20, 30, 34, 35 şeklinde ne yapılabiliyor? Basamakları bize gösterebiliyor. Şimdi bununla ilgili etkinlik yapıyoruz. Sayfa 81'e gelerek. Evet, aşağıda bir kabiledeki kişilerin yaşlarına ait verilerin kök yaprak gösterimi. Yani 0 olduğu için mesela 8 yaş, 8 yaş, 8 yaş, 9 yaş, 9 yaş. Burası 10 yaş. 1, 4, 14, 1, 4, 14 yaş. 21, 21, 23, 25, 25. Baştan söyleyeyim 30, 30, 40, 40, 45, 45, 45, 48, 48. Bu şekilde ne yapacağız? Yazacağız. Her birinin yaşını bulunuyor. Şimdi buna göre yazıyorum. Hep birlikte dikkat edelim şimdi. Evet, mesela bakın 0, 8. Başlıyorum şimdi. 8, virgül, bir tane daha 8, bir tane daha 8, bir tane daha 9, bir tane daha 9. Bakın bunları yazdım. Sonra 1, 0 ne oldu? 10. 1, 4 bakın 14. 1, 4, 14. Bunu da yaptım. Şimdi buraya geldim. 21, 21 yapıyorum. 21, 21, sonra 23, 25, 25. 23, 25, 25. Sonra 30, 30. Evet, 30, 30. Sonra 40, 40. 40, 40 var. Sonra 45, 45, 45 var. 45, 45, 45, pardon, 45 var. Evet, sonra 48, 48 var. Sonra 48, 48 var. Tek tek yazdım. Sonra diyor ki kafileden seçilen iki kişinin yaşları farkı en fazla ne olur? En fazla ne olur? En büyük olan 48 alırsınız. Sonra en küçük olan 8 alırsınız. Aradaki fark ne olur en fazla? 40 olmuş olur. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde bir müzenin bir ay boyunca günlük ziyaretçi sayıları aşağıdaki gibidir. 75, 85, 132 evet verilmiş. Ziyaretçi sayılarına ait verileri kök yaprak gösterimiyle ifade edilir. Nasıl yapıyorduk mesela? 7, 8, 7, bak başka 7 yok. 8'e geçiyoruz. 8, 5. Bakın 8, 8, 8, 3. Bunları mesela 7 burada da varmış mesela. 7, 8, 7, 3. Bu şekilde ne yapacağız? Göstereceğiz sevgili öğrencilerim. Bunu nerede gösterebiliriz? Ayrıntılı bir yer nereye sığar? Şurada şöyle yaparak yukarıyı zaten yazdınız. Şurada gösterelim. Bir kapatayım ben şöyle. Sığmayacak yoksa. Şöyle yapıverelim. Şu mavi beyaz yaptık mı olur. Evet. Şimdi şu soruyu bakın A'yı şuraya A yazıyorum. Yukarıda göstereceğim. Şöyle bölelim öncelikle.
Evet, neler var bakın. 7'den başlıyoruz. Sonra 8 var. Sonra 9, 10, 11 var. 9 var. 10 var. 11 var. 12, 13 var. Şöyle 12. Şurası da 13 olmuş olsun. Şimdi 8 ile başladığımız, 7 ile başladığımızda bakın ne var? 78 değil mi? Ondan sonra 73 var. 75 var. 72 var. Başka 78 var. Evet, yani 7 2'den başlayacağız. 2 var bakın 72. Daha sonra 73 3 yazacağız. Sonra 75 5 yazacağız. Değil mi? Daha sonra 76 var mı? Şurada 76 var. 6 var. Daha sonra evet onları 78 78 var. 2 tane 8 var. 8 var. Bu şekilde. Sonra bakın 8'lere geçeceğim. 8'lerde ne var? Bakın 0 var. Evet 80'den sonra bakın 85'te 5 var. Devam ediyorum bakın. 80'de başka bir şey var mı? 80'de 8 var. Bir de 5 var. Evet. Ne oldu? Tekrar bakın. Yani şurada 3 var. Evet 3'ümüz var. Sonra 5 5 var 2 tane. 5 var. 5 var. Sonra da bakın 88'de evet görüyorum başka. Bir tane 88 burada var. 2 tane de 8 var. Devam ediyorum. 9'lara geldim. 90'larda bakın bir tane burada 1 var. Burada 0 var. Önce 0 yazalım. 0 var. 1 var. Evet. Bakın 92 var. Evet 90'ı yaptık. Başka bakın 91. Bir tane daha 92 var. Yani 2 var. Evet. Ondan sonra da 90'lara bakarken kontrol edelim. 92 var. Evet, sonunda 99. Yani bir tane de 9'umuz var. Evet, 10'lara geldik şimdi. 10'larda yukarıda bir şey göremiyorum. Evet, şurada bir tane 15 yani 5'imiz var. Sonra 11'lere geliyorum. 11'lerde 110'la başlayan mantığını anladık artık. 11'ler bakın 11 yanında ne var? 2 var. Sadece 2'miz var. Başka yok. Şimdi 12'lere gelelim. Yani 120'lere gelelim. Bakın 120'lerde bir tane 5 var. 0 var. Bakın 0 yazalım. Başka. Bir tane daha 120 var. Bir tane daha 0 var. Evet. Bakın 0 var. Bir tane daha var. Kaç tane oldu? Tekrar edelim. Gözden kaçabilir. 1, 0 burada var. 2, 3 tane 0 var. Daha sonra devam edelim 120'lerde. Bakın bir tane 3 var. Başka 120'leri takip ediyorum. Evet, kalabalıklaştıkça zorlaşıyor. 120, evet 125 görüyorum. Bir tane daha 125 görüyorum. Evet, 5 ve 5 var. Şimdi 130'a geliyorum. Bakın burada 2 var bir tane. Şuraya mesela 2 yazalım. Gerçi karışır. Evet. 130'da şurada 0 var. Önce 0 yazalım. 130'da 0 var. Bir tane daha 0 var. Şurada 0 var. Daha sonra 130'lar giderken 132 var. Evet. Başka 132 bir tane de burada var. Evet. 130. Evet, 123. Tekrar bakıyorum. 132. 130, 90, 132, 125, 135. Bir tane de 5'imiz var. Evet, dikkat edelim. Sizler de kontrol edin. Evet, bu şekilde ne yapıyoruz? Ayşe Hanım gibi bizler de kök yaprak sıralamasını istatistiksel olarak hazırlamış olduk. Bunların arasını şöyle çizersiniz karışmasın diye. Böyle çizivereyim. Sizler buna da üşenirsiniz çünkü. Evet, bu kadar basit. Evet, B'ye geliyoruz. Bu veri setini temsil edebilecek bir değerin ne olabileceğini ve bu değerin nasıl bulunabileceğini arkadaşlarınızla paylaşın diyor. Bunu zaten az sonra göreceğiz. Bakın hemen aşağıda yazmış. Şunu alıp buraya yazabilirsiniz aslında. Bunlar aritmetik ortalama, bir sonraki derste görünecek. Ortanca ve tepe değeridir. Evet. Bu veri setleri, bunları şu an tabii konu işlemeden sizler bilemezsiniz. Evet. Aritmetik ortalama. Evet. Ortanca var. Bir de tepe değeri var. Hemen aşağıda zaten burada verilmiş. Aritmetik ortalama. Evet, şimdi bunu göreceğiz zaten. Sonraki hemen derste ortanca ve tepe değeridir. Şimdi onunla ilgili basit etkinlikler var. Şimdi aritmetik ortalamayı anlatacağız şimdi. <clears throat> Yanında 5 farklı kutuda yer alan bilgiler verilmiştir. 5 arkadaş bu bilgileri eşit paylaşmak istemektedir. Soruları cevaplayın. Sizce bu arkadaşlar bilgileri eşit paylaşmak için nasıl bir hesaplama? Bakın eşit paylaşmak istiyorsa hepsini toplarsınız. 5 arkadaşı bölersiniz eşit olur değil mi? 3, 6, 9. Bakın 9 tane var. Artı 6 tane var. Artı 4 tane var. Artı 4 tane var. Artı 2 tane var değil mi? Topladığında kaç yapar? 9, 15, 19, 23. Evet, 2 de orada 25 tane. Bu 25 taneyi 5 arkadaşa paylaştırırsanız herkese eşit 5'er tane ne yapar? 5'er tane düşer diye söylersiniz. Bilgiler eşit paylaştırıldığında arkadaşların her birine kaçar bilye düşer demiş. Tabii ki de 25 bölü 5 eşittir 5 diye yazarsınız. Yani burada bilgi olarak nasıl bir hesaplama yapılır demiş. Şöyle yazarsınız. Toplayıp evet 5'e böleriz şeklinde bilgi olarak bunu yazarsınız. Bu da tabii B'nin cevabı olmuş oluyor. Yani şunu 25 yapar. Şunu tekrar buraya yazın. 9 artı 6 artı işte 4 artı 4, yani şunu şuraya yazacaksınız. Sonra 25'i böleceksiniz. Karıştırmayalım. Evet, bilgi kutusu zaten burada. Bakın aritmetik ortalama. Verilerin toplanması, tüm sayılar toplanır. Veri sayısına bölünme. Elde edilen toplam veri sayısına bölünür. Az önce bizim yaptığımız gibi. Örnek 2'yi vermiş şimdi bize. 6, 7, 9, 9 neyse verilmiş. Bu öğrenciler bu sürede okuduğu kitap sayısının aritmetik ortalaması. Yani verileri ne yapacaktık? Tamamını toplayacaktık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane veri var. Daha sonra bunları böleceğiz. Yani 6 artı 7 artı 9 artı 9 artı 10 artı 10 artı 12. Bunları toplayacağız sevgili öğrencilerim. 12, 22, 32, 41, 50, 57, 6 tane yapar. 63 yapar sevgili öğrencilerim.
63 mü yaptı? Evet, topluyorum tekrar. Evet, 63 yapıyor. Kaç tane veri var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 63'ü de daha sonra 7'ye böldüğümde ne yapıyor? 9 sonucunu bulmuş oluyor. Evet. Fikirlerinizi paylaşın demiş. Evet. Aritmetik ortalamanın kullanılması uygun mudur? Evet, uygundur. Uygundur. Evet. Niye uygundur? Çünkü toplayıp sevgili öğrencim böldüğümüzde eşit olarak bulmuş oluyoruz. Evet, çünkü yaptığımız işlem bu. Devam ediyorum. Örnek 3'e geldim şimdi. Evet. Yanda kök yaprak gösterimi verilmiş aritmetik ortalaması. Şimdi nasıldı? Bakın sıfırla başladığımız için tek tek yazıyorum şimdi. 4. 4'ten sonra ne var? Bakın 5, 8, 8, 9. 8, 8, 9. Sonra 10 demekti bu. 10, 11, 14. 11, 14. Sonra 21, 22, 22. 21, 22, 22, 25, 28. Sonra 30, 38. Sonra 30, 38. Aritmetik ortalamasını bu verilerin eşit olarak olup olmadığını belirleyiniz demiş. Bunları ne yapacağız şimdi? Hepsini tek tek toplayacağız sevgili öğrencim. Yani şunu yapacağız. 4 artı 5 artı 8 artı 8 artı 9 artı 10 artı 11 artı 14 artı 21 artı 22 artı 22 artı 25 artı 28 artı 30 artı 38. Bunların hepsini topluyorsunuz. Evet. Topladığımızda 225 yapıyor. Evet, lütfen sizler de kontrol edin. Uzun uzun olmasın. Kaç tane veri var? Kırmızı kalem alayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane. O zaman 225'i de 15'e böleceğiz. Bir tane 15, 75'te kaç olur sevgili öğrencilerim? 7 kere 5, 35. Allah. 5 kere. Evet, ama bu 255 yapmış. Şöyle yapalım. Şurası şöyle sevgili öğrencim. Burası 255 yapmış. O zaman bizler 255'i bölüyoruz. Toplamayı yanlış yapmayalım. Kaç tane verimiz vardı? 17 tane. Bunu 17'ye ne yapacağız? Pardon 15 taneydi. 15'e böleceğiz. Evet, bir tane 15. 15. Burada 105 kalıyor. Şimdi 7 kere 5. Evet, şimdi oldu. Evet, 0 0. Yani cevabımız 17 olmuş olacak. Yani buradaki verileri şu şekilde, en önemli şey şöyle kök yaprak sistemini yazmak. Sonra bunları tek tek toplayıp kaç tane veri var? 15 tane olduğu için 15'e bölüyoruz ve 17 sayısını buluyoruz. Evet, aritmetik ortalamanın bu veri setindeki bir veriye eşit olup olmadığını bulunuz. İşlemde 17 var mı? Bakın hiç 17 yok. 4, 5, 8, 8, 9, 10, 11, 14, 21 yok. 17 O zaman şöyle diyeceğiz. Veri setinde, evet, veri setinde, evet, 17 yoktur. Yani eşit değildir. Eşit değildir diye söyleyeceğiz. Evet, ortadaki sayı, ortancalara ve diğer konuya geliyoruz. Burada bırakıyoruz sevgili öğrencilerim. Etkinlik 5'ten bir sonraki dersimize devam etmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Yorumlarda buluşalım lütfen.